Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Andırın ilçesi Alanlı Mahallesi Muhtarı İbrahim Bozdoğan ile mahallenin içme suyu sorunu olduğunu belirtti. Biz de mahalle halkının içme suyunu kendi imkanlarıyla götürdüğünü söyledi. Bir tankerin başında bu röportajı yapıyoruz. Evet muhtarım, sizden dinleyelim bunu.
Evet efendim, bugün için mahallemdeki yaşlı bir amcamın suyunun olmadığını bana haber verdi. Şu anda ben de yağışlı hava olması nedeniyle ve cuma, pazar günü istirahatım olduğu halde geldim, bu amcanın suyunu götürmek zorunda kaldım. Suyu içme suyu olmadığı nedeniyle suyunu götürüp bugün su tedarikini imkanlarını sağlayacağım.
Evet sayın izleyiciler, yani bu mahallemizin içme suyu yok. 80 yaşında olduğunu söylüyor muhtar arkadaşımız da komşusu.
Evet.
Oradaki 5-6 tane hanenin içme suyu yok.
Evet efendim. Evet efendim.
Muhtar arkadaşımız bugün günlerden 28 Aralık 2014 pazar olmasına rağmen mahalle halkının içme ve kullanım suyunu kendi traktörü ve kendi tankeriyle temin ediyor. Muhtarımız Türkiye'de örnek bir muhtar. Kendini ben araştırmacı gazeteci olarak da tebrik ediyorum muhtar arkadaşımızı.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Muhtarlık her zaman söylüyoruz.
Sağ olun.
Gönül işi diyoruz, fedakarlık ister diyoruz.
Sağ olun.
İşinden, eşinden, aşından zaman ayırıyor. Mahallenin ve köy halkının sorunlarını çözmek için pazar günü, tatil günü dahi hizmet yapıyor değil mi efendim?
Evet efendim. Evet efendim.
Biz buradan Kahramanmaraş Kaski'yi göreve davet ediyoruz.
Evet efendim.
Bu mahallenin içme suyu sorununu çözüme kavuşturmasını istiyoruz değil mi muhtarım?
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz ve muhtarıma başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.